Arkadaşı falan olabilir. Allah! Tamam, güzel. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Arka tarafta çok merak. Canınızda sıkıntı var mı?
Headshot yedi kanka adam.
Oo, tepede tepede.
Baygın. Can al, can al, can al.
Çok iyi ya.
Turnuva galiba bu.
Bitti mi? Bitti mi?
Turnuva mıydı?
Helal.
Değil abi galiba. Normal maç.
Aa gördüm gördüm bak.
Devam et abi, durma.
Ezdim onu.
Sağda.
Oğlum görüntü ne kadar kötü ya. Kör oldum lan.
Canı yok.
Hadi atladı atladı.
Helal.
Lan düştüm.
Tamam.
Aa durdular. Kafa atayım mı? Kapat kapat. Direkt kapat. Direkt kapat.
Turnuva lan. Turnuvaydı galiba. Aynen.
Beyler biri tutabilir mi? Sezer abi Beyler sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Dikkat dikkat. Bir dakika, kitim yok. Gördüm, sağa gördüm, sağa gördüm. Bir dakika.
Kitim yok. Okan, Okan.
Sağ Helal.
Helal. Okan önüne.
Sakin git Bir dakika gel.
Sezer abi beni tutsana Sezer abi.
Gel tutuyorum seni. Gel buraya gel.
Adam bu turnuvayı nereden bulmuş oğlum ya?
Kit yok, kit yok.
Abi sıkıntı yok.
Kit yok.
Görüntü yıl 1980.
Bir dakika, bir dakika.
Hı.
Bir dakika.
Telefondan kaydediyor.
Tamam.
Olabilir.
Onu veriyorum, sen onu, sen onu. Diğeri şurada hemen. Bir dakika.
Bekliyor.
Bomba yere dikkat. Bir dakika.
Abi önüne bomba attım, dikkat.
Bomba atacağım ben de.
Kadir buraya gelsene Kadir, seni tutacağım.
Gitmiş en kötüsünü bulmuş ya. Oğlum eski platformda zaten açıp baksan yayınlara biz neredeyse var ya her el karşılaşıyorduk yani şey Türk yayıncılarla.
Çok güzel.
Ha burada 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 adam burada, adam burada camda. Adam geldi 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 zıpladı geldi. Yunus geldi buraya. Yunus geldi Yunus. Direkt öldür, puan kasalım bari.
Şey izledin mi abi? Abu Maşal Yeniçerilere 1v4 atıyor yani.
Adamsın sen, adamsın. Helal. Helal.
Abu Maşal var ya.
He.
Çok güzel.
Yeniçerilere ihanet ediyor yani, böyle dördünü de öldürüyor falan.
He biliyorum biliyorum. Onu 50 kere izledik ya.
O video çok iyi ya.
Ama karşıya araç sıkıştırmışlar. Kanka aracı alıyor, aracı alıyor, aracı alıyor.
Bak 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 ya.
O nasıl bir sıkış
Yatıyor yatıyor, yatıp sıkıyorlar kanka.
Kanka alanda onlara bir karşılama töreni yapabilir miyiz? Aa, alandaymış gerçi adamlar.
Alanda onlar. <laughs> Lan canı gitti ya. Bak. Canı gitti aracın.
Nerede bu ekipler ya? Oha.
Alttaki binadalar herhalde.
Kanka çok var ya, tehlikeli buralar ha şu an.
İki ekip olma ihtimali var mı burada?
Orayı kesiyor hala. Ama sanki gördüğü gibi ya balkondaki.
Son anda görmüş olabilir aynen.
Aynen gördüm.
Çatıda adam var. İki baygınları var Ersin. Ne diyorsun? Oynayak mı?
Araç sıkıştırmış. Araç sıkıştırmış.
Aynen. Var ya aklıma geldi. Bayıldı o da.
Bir tane daha baygın.
Beyler bas. Yakından oynayalım, yakından oynayalım.
Basalım mı?
Sıkıntı olur ya. Sıkıntı bence.
Alan dışılar kanka.
Aa, bir kaldı, bir kaldı.
Ya.
Aa, bak, bak. Molotof. Aa yanıyor, yanıyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
Kanka ufak odaya gitti o büyük ihtimalle.
Vurdum.
Kanka bomba var, bomba var dışarıda.
Küçük oda, küçük oda.
Abi 10 tane baygın var ha.
Tamam. Bir kaldı galiba.
Abi 10 tane baygın var diyor.
Ona da bel bombası
Oğlum zaten toplasan 4 kişiler nasıl 10 tane baygın oluyor?
Balkon, balkon.
Şey izledin mi abi?
Çılgın hamsi isme bak.
Fury vs ABN Falaste.
Kanka yukarı çıkabiliyoruz.
Yo.
Tam patlatmamış ha.
Atayım mı?
Olur atsam bakalım.
Balkondaydı kanka.
Görüntü kalitesi çok çok kötü aynen.
Öldü.
Abi sanki şurada ya.
Öldü.
Yo ölmedi ölmedi ölmedi.
Yo öldü öldü.
Ha, aracı patlatacak o zaman değil mi?
O öldü öldü.
Özelden attım abi.
Bomba ölmedi mi ya?
Öldü.
İçeride içeride.
Evleri aldılar.
Evi
Bunlar bize bilerek geldi. Evleri aldılar. Kavra geçin, kavra geçin abi. Şuraya kavra geçin abi. Şuraya kavra geçin.
Bunlar bize bilerek geldiler, bilerek.
Bunlar bize bilerek geldiler bilerek. Kimsin oğlum sen sana bilerek gelsinler. Boş adam. Kendini nimetten sayıyor ya hamsi.
Baygın.
Aa yerde yatıyor yatıyor duvarda.
Araç at.
Aa bu çok güzeldi ya.
Vur vur. Nerede?
Ben
Şey yaptım ya adı izledik arkadaşlar, onu izledik. Ya kendisini nimetten sayıyor ya, ben var ya. Ya kendimden geçiyorum ya. Oğlum sen kimsin lan Ersin seni ghostlasın ya.
Çok toksik abi.
Boş adam ya. Adam bile değil lan, boş. Boş teneke. Sen hakke. Hop Samet bakalım. Bu mu?
كعبي فيش حد ماكل هوا.
Ya bunu izlemişiz. Ne zaman izlemişiz bunu?
تعمر فيور هذول اوسخ. المهم كلنا فيور الاساسي بس ورب الكعبة.
Bu ne lan? Kaç dakika bu? 8 dakika boyunca adamı mı izleyeceğiz be? Ha kimler varmış bir dakika? Uçakta.
شباب بدك
تحمص مش تحمس.
يا زلمة امسك ذا واحد خمشها خمشها عندنا عن شراطين. يا زلمة امسك ذا واحد خمشها خمش.
Geri. Bir de arkadan geliyordu işte sonuncusu.
İkisi iki birden.
Ya bu adam çok değişik bir adam yemin ederim.
Alanda mısınız? Değilsiniz değil mi?
Değil. Değil.
Bu şey, bu Fun yayını mı bu? Fun yayını galiba. Oo nasıl gitmez lan? Vay gitmedi ha. Bu Discord'dan size ekran vereyim lan, görmüyorsunuz değil mi siz?
Yayından izliyoruz abi de gecikme oluyor yani.
Ha, Ekran verdim.
Eyvallah.
Nokta atışı.
Yakın var mı şu an?
Gider.
Şurada önümde.
Bunu alsak aslında iyi olur. Diğeri baygın tutacak. Bir kişi baklar. O da en sol.
Önümde. Canı yok. Canı yok. Helal. O da orada. O da orada. Tamam. tut tut.
Tamam, bir dakika.
Barış önünü tut sadece.
Ay önüme geldi. Bomba attı ya.
Furkan çık.
Üstüne attı. Helal.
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 Güzel oynamışlar gerçekten ya.
Aynen.
4 değil mi bunlar?
<clears throat> Güzel olmuşlar.
بتعرف يمكن ينزلون عنا، يمكن ينزلون عنا. يا اخوان الشباب
Bu adam var ya çıldırıyor ya.
Kim?
Her öldüğünde çıldırıyor bu falan.
تعمر روح على الشمال.
Ben bunu tanımıyorum ki ya.
توزعوا مو هذول زي الجرادين يا اخوان.
İlk defa duydum ya.
توزعوا. ما بعرف والله يا فيوري، اسمه فيوري.
Fury.
فيو ار اي لا ار اي اح ار يو، شو بعرفني شو اليو شو الاي، حد الله عارف. جانب اطلع من عندهم، جانب اطلع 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 من الجبل يا شباب. اطلع سبيشال، روح سبيشال.
Komik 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 komik. Nasıl konuşuyor lan bir de hızlı hızlı.
انا لحالي.
تامر حاول تعال عنا. او ابو تامر بس نمسك هذا بتنزل عنا، بتنزل عنا دقيقة.
حاول افنش واحد طاوله.
بس كنت اثبت الانستغرام تبعي، ثبت الانستغرام تبعي. نسيت.
غريب اختفوا مرة واحدة.
والله نسيت. هي اخواني الانستغرام تبعي. لا بثبت الانستغرام احسن يا اخوي بس.
Bizim Gökhanlar geldi mi acaba?
ديروا بالكم يا اخوان هذول من اجيس هذول.
عند ال drop، يمكن عند ال drop.
سبيشال روح لهناك، سبيشال جهنم روح لهناك.
هيا هيا هيا.
وين وين؟
هيا هيا هناك هناك.
Ha bak burada şey Ufuk buna sıkmış ya. O nasıl buna çarpmamış ki? Hatta çarpmış da body gitmemiş herhalde.
أخش لك.
بدي اعرف وينهم، اعطيني.
الله يسلم مساكم.
Ay, ay.
عرضهم يا زلمة. كل أكلنا هوا إيه كمل.
وراهم.
لا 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 بتعمر دير بالك، بتعمر فيور هذول اوسخ لعيبة بس وسخين، دير بالك.
Abi hadi oyun oyna.
أنا رميت.
في حتى في شباب، في حدا لوت drop، في حدا لوت يا اخوان؟
ملوت ملوت اللي تحت بعد.
في يا special special.
طلع عرض من وين جاي؟
Güzel bomba attı.
Ha.
تعال تعال انزل تحت.
Special ارجع عندي special.
يلا يلا جاي. بس شوف.
خليني بوش من زمان.
تقدم هم اللي قدام تمام.
دير بالك أنا متأكد مليون بالمية مش شابرين. دير بالك بتعمر جيرك بتعمر.
Very low very low very low.
جهنم جهنم.
ماكلين هوا.
بش بش.
Birden bir cesaret geliyor bunlara. Niyeyse rushlıyorlar.
Çok saçma uğraşmamışlar.
يا زلمة كيف اكل الجد؟ اكل يا زلمة. يا زلمة كيف والله انه هاكر يا زلمة.
Hep böyle bu adam ya.
وحياة أختي انه هاكر يا زلمة، يلعن أخت اللعب يا زلمة. يلعن أخت فيوري يا زلمة. بنطقوش فيوري حرام والله حرام.
والله ما
والله بنطقوش هذا ال clan clan خرا يا زلمة. Clan فيوري يا clan مجاكات هم مدمجين قلت له بالتعمر ها.
زلمة واحد knock والثاني ماكل.
Allah'ım yarabbim.
يحرق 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 أخت مدمجين، يحرق أخت مدمجين. تعال ليش حدا ماكل هوا؟
Ne diyor?
ليش حكيت كل ماكلين هوا؟
كان رايح بلش بلش ولا أسوي شيء.
والله حرام والله clan فيوري يا عمي مقرفين وحياة أختي. يا كرة أبصر إيش؟ يحرق بس يحرق تركيا لا كوري.
Etrafı o kefir var mı yok mu diye herhalde.
الله يحرقك ويحرق فيوري يا رب.
Varsa çıkacak herhalde.
ما بتحكيش معي روح روح.
Vega mı? Orada Vega yazıyordu lan sanki. Vera'ymış. Hmm.
ما بتحكيش معي روح روح.
Ha, onlar da yayıncı herhalde ya.